Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Minecraft'ta yani benim için çok özel bir e, video aslında bu. E, bugün sizlerle farklı bir parkur videosuyla karşınızdayım ama bu normal bir parkur videosu değil. Yani normal bir Minecraft videosu değil. E, bugün arkadaşlar benim çocukluğumun e, efsane kanallarından biri olan, hatta en efsane kanal olan e, işte benim videosunu E, çekmiş olduğu e, şeyin parkur haritasının mobil versiyonu uyarlanmış halini çekiyorum. O kişi de zaten biliyorsunuz arkadaşlar Mavi Slime e, kraldır yani benim için abi. Mavi Slime yani Mavi Slime gibisi yok abi benim için. E, tamam yani bir sürü daha güzel YouTuber var. Mavi Slime yeri farklıdır arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Yani benim çocukluğumun zaten YouTuber oydu arkadaşlar ve e, ulan öldük lan vallahi suya değince ölünüyormuş demek ki. E, bu arada bu videonun arkasına müzik koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu müzik de güzel olabilir. Ee, yani onun çektiği e, bir şeydi arkadaşlar kanalda video, bu parkur videosunu. Ben böyle Minecraft videosu çekmek istiyorum. Yani çoğu kişi de istiyor abi Minecraft çeksene. Ben de hani fırsat buldukça, çünkü Minecraft için özel bir içerik. Yani Minecraft normal bir oyun olmadığı için hani özel bir içerik, yani sadece sırf o oyunun videosunu çeksek yani dümdüz, yani hiçbir şey yapmadan video geçer. Ee, ben de böyle hani parkur haritası veya bir harita bulup çekeyim dedim. Ve arkadaşlar bu haritayı gördüm. Bu haritanın mobil versiyonu varmış. Ee, burada da bize direnç sağlanıyor. Dayanıklılık üç. Ee, herhalde yüksekten falan düştüğümüzde falan ölmüyor muyuz yani bilmiyorum, ölümsüzlük gibi bir şey herhalde. Ee, o yüzden arkadaşlar yavaştan şu parkura, şu kuleye e, gitmek istiyorum. E, bu arada map'in ismi arkadaşlar par spiral parkur. E, yüksek ihtimal yine şey yaparım. E, mo modu yüklediğim uygulamayı, ya modu direkt veremiyorum ama arkadaşlar modu indirdiğimde uygulamanın direkt ismini, linki falan veririm. Oraya gidip arkadaşlar Minecraft e, ya da Minecraft yazmaya giriyorsunuz. Zaten Minecraft için gidiyorsunuz. E, pa spiral parkur veya parkur spiral, işte spiral e, böyle dönmeli anlamına geliyor. Yazarsınız arkadaşlar zaten çıkar. E, çok şaşırdım yani, bunun mobil versiyonu çıkarmışlar. Yani mobil versiyonuna uyarlanmış şekilde varmış. Yani ben gerçekten tahmin etmiyordum yani abi, yani aklım ucundan geçmezdi bunun mobil versiyonu olması. Derken yani salak gibi şuraya da ulaşamadık ya var ya. Ulan biz daha kuleye ulaşamadan var ya. E, bunun eğer e, isterseniz arkadaşlar, e, gerçi isterseniz ama yani e, istemezseniz zaten çekmem. E, ama ben çekmek isterim açıkçası. E, bunu seri yapabiliriz eğer isterseniz. İsterseniz seri yapabiliriz. Yorumlarda söyleyin abi seri olsun veya olmasın. E, bunu söyleyin ama yani seri olsun. E, zaten çok fazla like ve izlenme falan gelirse, çok fazla ilgi görürse de e, devamını getiririm. Yani oradan da anlaşılır ama siz yine de yorumları yazın arkadaşlar. E, onu da söyleyeyim. Şimdi bir salak gibi buradan düşer miyiz? Tekrardan düşersek G modu alınıyor mu? Onu da bilmiyorum abi. Hiçbir şey bilmiyorum. E, ben şuraya bir geçeyim de. Yani şu kulede falan neyse yani hani bir şekilde kuleyi hallederiz ama yani burada ölmek harbiden gıcık ya. Vallahi suya falan değiyoruz. Buraları geçelim. E, hop. Oba. Oba.
Oba. Çok güzel gidiyor şu anda. Arkadaşlar. Lan. Lan dur. Şöyle. Ve şöyle arkadaşlar. Oh vallahi oğlum şuraya geçmek var. Lan bilgisayar olsa iki saniyede geçer. Ya, o kadar abartmayayım yani daha rahat geçerim ama ee, bu arada ha, işte basınç plakası oldu herhalde. Ya buralar kolay ya bak, buralar benim için çocuk oyuncağı. Ya mobilde bile benim için çocuk oyuncağı bu tarz parkurlar ama o su parkuru biraz da strese e, gir, yani strese girmemiz e, sebep olduğu için öyle söyleyeyim. Sıkıntı. Şimdi e, ikinci yeri de geçtik. E, bazı ilk yere geçtik. İkinci yere geçtik şimdi. İkinci yer bakalım nasılmış. İlk ya bu mekanın e, olayı arkadaşlar. Bu arada burada bir tane ip var. İpin olayı ne abi? Allah Allah. Bilmiyorum ne olduğunu bilmiyorum. E, bu arada şuradan ışık gözüküyor ama buradan gözükmüyor. Neyse. Ama etkisi hala burada yani. E, bu haritayı ya ben bu haritayı bildiğim için zaten bu haritayı ben ezbere bilmiyorum da bu haritayı genelde biliyorum yani. Çünkü ben yani kaç kere Mavi Slime'dan izlediğim için biliyorum. Ee, ama bilmeyenler için şöyle açıklayayım arkadaşlar. Böyle bir kule gibi bir dönemeçli bir parkur. Kule de demeyeyim de böyle dağ gibi dönemeçli böyle çıkarak böyle hani parkurlar yaparak e, yavaş yavaş yukarı doğru ilerliyorsunuz ve en sonunda arkadaşlar ne, e, ne olduğunu hatırlıyorum. En son ne olduğunu biliyorum ben ama spoiler vermeyeceğim. Ama hatırladığım gibisi yani yanlış hatırlamıyorsam çünkü ben bir sürü yani Mavi Slime'ın bir sürü videosu var. E, karıştırıyor da olabilirim ama e, hani doğruysa söylemeyeyim yani. Doğruysa da yanlışsa da söylemeyeyim yani sürpriz olsun. Ee, şimdi bu arada ben şey deneyeyim abi arkadaşlar. Şöyle abi. Tamam mı? Şöyle. Şöyle vurdum mu e, bir hasar olmuyor. Lavda da yandığımızda aa lavda tek yemiyoruz lan. Bak o güzel. Ama suda tek yiyoruz mesela. Şuradan suya değsem ne olur? Aa suya de... Sadece ilk baştaki sular için mi o zararlı? Galiba öyle bir şey. Bu arada ben buraya düştüğüm için zaten otomatikmen ee, ben checkpoint... Şurada bakayım checkpointler çalışıyor mu diye bir bakalım. Evet öldüm şu anda. Evet aynen check, checkpointler çalışıyor arkadaşlar. Çünkü bazen e, spawn pointler, checkpoint işte artık her ne derseniz aynı şey oluyor zaten. Ee, yani çalışmayabiliyor. Ve o da biraz sıkıntı oluyor yani. Şimdi siz spawn point'e güveniyorsunuz ama hani çalışmıyor falan sıkıntı olabiliyor. Şimdi buradan ilerisi var, bir de buradan bir ilerisi var. Şimdi biz hangi yerden gideceğiz? Ee, bir dakika. Ee, şimdi buradan gidemiyormuşuz zaten. Tamam öğrenmiş olduk. Şuradan abi şöyle gidelim. E, demek ki buradan gidiliyor arkadaşlar. Şöylemesine. Bu arada arkadaşlar yeni tablet aldığımda e, şu anlık bekletiyorum ama Terraria serisine de aynı zamanda başlamayı düşünüyorum. Terraria diye bir oyun var biliyorsunuz ki. Videosunu çekmiştik. Ya tablette e, bir böyle ara yan serilere başlamayı düşünüyorum. Şu anlık bekletiyorum. Tablet aldığımda başlamayı düşünüyorum. Çünkü güzel olur.
E, tablette daha kaliteli çekerim. E, bu arada benim alacağım tablet, ben size söylemiş miydim bilmiyorum ama benim alacağım tablet normalde beş bin liraydı. iki bin yirmi dörtte girdiğimizde altı bin lira olmuş. E, yine aynı tablet, her şey aynı özellikle başka bir tablet buldum. E, beş bin lira, bin lira fark olmasının tek sebebi ne biliyor musunuz? Bu da aslında çok bir nevi çok saçma bir şey. Renginin farklı olması. Normalde benim alacağım renk griydi. E, beş bin lira olan, yani daha sonra karar verdim. E, beyaz. Yani aslında saçma ya, sırf bir gri renkten dolayı bin lira fazla vermek bence gereksiz ve salaklık ve özellikle zaten beyaz renk daha iyi. Çünkü sıcağı beyaz renk en az e, kendini çeken olduğu için aslında tablette en mantıklı renk beyaz arkadaşlar. Gri de aslında çok çekmez. Yani siyah gibi olmaz sonuçta ama yok abi, yani en iyisi beyazdır. Beyaz daha mantıklı çünkü. Şöyle bir atlayacağım derken yalnız ben e, galiba birazcık bende var kabahat. Atlayamıyorum. Bu da e, beni biraz sinirlendiriyor. Bu durum beni biraz sinirlendiriyor. Şöyle atlıyoruz, tamam. Ha, bir dakika oğlum. Tamam, böyle zıplamak gerekiyor. Tamam, zaten burada yapraklardan falan çıkabiliyoruz. Buradan da şöyle zıpladıktan sonra arkadaşlar biz burayı da geçiyoruz. Evet. Oo, şimdi End portalı. Ee, daha doğrusu End dünyasına benzetilmiş bu, bu mekanda. Oo, abi baya güzel ya. Valla parkur yapmak benim için bir tutku gibi bir şey zaten. Ee, ama ben çok yanlış başladım ya. Valla direkt sona böyle direkt direkt girdik yani. Değişik oldu. Aa, ama bunlar biraz sıkıntı ya. Ben bunları pek beceremiyorum abi. Tamam. Oba. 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 Of. Oba. Abo. Abo. Bu arada arkadaşlar siz e, okula gidiyor musunuz, gitmiyor musunuz? Yorumlara yazın. Ben normalde bugün gidecektim. Gitmedim. Gitmeyeyim dedim abi. Yarım gündü zaten benim normalde de. Devamsız da yazılmıyor zaten. Devamsız yazılmıyor çünkü. Ee, ben hani zaten hani araştırdım falan var. Son hafta pazartesi bir devamsızlık yazılıyor. O gün de zaten gittiydim. Ya salak saçma bir şey. Pazartesi yazılması da saçma bir şey yani. Ee, ulan pazartesi de işte yazmayın da tam, tam bir hafta olsun yani. İlla bir yerden kıracaklar. Ee, onu da yorumla yazın yani. Gidiyor musunuz, gitmiyor musunuz? Okula yorumla yazabilirsiniz. Oo, yalnız var ya, düşüyorduk böyle ucundan hissettim orada yani, gidiyorduk yani, geri zekalı gibi düşüyordum orada ben. Bundan önce de bir tane Slender'ın videosu çektim arkadaşlar. O videoyu izlemek isteyebilirsiniz. Yani pek bir şey yapamadık. Dört tane kitap toplayıp videoyu bitirdik ama arkadaşlar gerçekten oyun beni çok geriyor. Yani başka korku oyunlarını oynar bak, yani F NAF da gerçek yani geldiğinde. Bak bir F NAF, iki Slenderina. Bu iki oyun beni çok geriyor. Ama diğer bak Granny falan çerez abi. Granny her türlü oynarız yani. Granny zaten bitireceğiz abi. Artık şu kanalizasyon kaçışını yapmak istiyorum. Yarın kanalizasyon kaçışını yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Senin gibi ben geleceğini karartayım yani parkur gibi de senin ben geleceğini... Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Arkadaşlar birazcık sapıtmış olabilir. Sakin tamam. Sakin abi. Biz niye strese giriyoruz ki yani? Ben, gerçi arkadaşlar ben her zaman diyorum ben geri zekalı sakat olduğum için beni çok e, kalaya almayın. Yani ben, ben böyle konuşuyorum. Ne, neyse saçma sapan konuşuyorum işte. Eee ama beni saygı aldığınız için çok teşekkür ederim. Ee, şey diyecektim ha, Granny'nin yarın kaçıncı videosunu yapmayı düşünüyorum ama yarın müsait olur muyum? Yarın da okula gitmeyeceğim. Ama en kötü akşam videosunu çekerim diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Akşam değil de sabahtan e, çekmek istiyorum ama akşam da güzel olabilir ve ben direkt e, bodozlama direkt girdim yani. Pek mantıklı bir hareket değil yaptım. Geri zekalı. Direkt girilir mi öyle? Şimdi buradan atlıyoruz. Buradan atlıyoruz. Tamam mı? Buradan at. Abi buradan atlıyoruz, tamam bak buradan atlıyoruz. La oğlum oğlum ne oluyor? Burada kayıt devam ediyor değil mi? Hani sonra durdur. Benim en korktuğum var ya, bu zamana kadar hayatımda hiç başıma gelmedi. Ay yo, bir kere başıma geldiydi, ben o videoyu atmadıydım. Ben bir tane video çektiydim arkadaşlar. Ee, yanlış hatırlamıyorsam P U B G videosu, P U B G Mobile videosuydu aynen, geri zekalı gibi. Ee, ben o videoda kesinti yaptım, tamam mı? Kesme yaptım. Sonra videoyu tekrardan devam ettim, tamam mı? Kesme şeyini kapattım ya, tekrardan video kaydına devam ettim. Sanıyormuşum. At kaydı tekrardan açamamışım. Ee, ben abi ben orada kaydı bir şey yaptım. Hani e, ben baktığımda hani kaydı şurada. E, hani normalde mesela şurada iki çizgiye bastığınızda durduruyor ya. Tekrardan ben ona basamamışım. Hani o ok şeyine basamamışım başlat şey, butonuna. Ben orada var ya Allah dedim, böyle işin içine tüküreyim. Bir sinirlendim var ya. Videoyu da kapattım. Çok da güzel video oluyordu. Artık e, sağlık sağlık olsun, ne yapalım abi dedik. Ve kapattım videoyu. Evet, sinirlendiydim ama bayağı. O şimdi bir tane buton var. Buton. Bir halta yaramıyor ama buton. E, yalnız bu spiral çok güzel ya. Bak bu spiralın var ya, mobilde olması çok hoşuma, yani güzel oldu. Yani şu anda sizlerle beraber oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ee, şöyle de bir aklıma bir fikir var. Bu video bayağı bir şekilde hani hem parkur yapıyoruz hem de sizlerle beraber sohbet muhabbet ediyoruz aslında. Aslında böyle Minecraft parkur videoları veya sırf mı sadece Minecraft videoları iyi oluyor. Sizden ee, daha doğrusu size şunu söyleyeceğim. Sizden şunu söyleyeceğim. Sizden şunu istiyorum demeyeceğim. Saçma sapan konuşuyorum işte, salak salak. Bu biliyorsunuz biz bir ara Minecraft gizemleri hakkında böyle videolar falan yapıyorduk. Yani Minecraft gizemleri hakkında hani yapılmış videoları izliyorduk. Onu yorumluyorduk falan. Ee, bunun kendimiz yani kendim benim araştıracağım şekilde yapmamı ister misiniz? Yani mesela e, nasıl yaparız tam bilmiyorum ama yani bir şekilde hani siz isterseniz bir şekilde yaparız tabii. Bu arada o burayı da ekinleri falan bozuyoruz. Neyse yapmayalım abi, yazıktır günahtır. E, gerçi yaptık yapacağımız kadar da neyse. E, mesela bir ay, tohum vardır, bir sürüm vardır. O sürüme girip o tohuma girip arkadaşlar e, gerçek olduğunu inansak da inanmasak da sırf nostalji olsun diye, sırf bir güzel bir eğlence olsun diye böyle hani bir özellikle bir de tablet geldiğinde de bunu yapabilirim. Yani tableti de bilerek bekletelim. Çünkü tableti almama benim bayağı hani tablet almam çok yakın yani öyle hani bir ayda iki ayda alırım gibime geliyor. Çünkü bayağı para biriktiriyorum. Eee İster misiniz? Yani Minecraft videolarını e, böyle hani efsaneleri araştırdığımız videoları ister misiniz? Arkadaşlar bu arada burada da bir tane gizli yer altı var. Yalnız bir şey fark ettim. Bazı parkur yerlerinde böyle hani aslında gidecek yer, hani normalde hani parkurda yapıyoruz ya, aslında orada doğru yer olmuyor. Aslında böyle bir gizli alan koyuyorlar, orası doğru yer oluyor. Böyle bak bu üçüncü, bu üçüncü veya dördüncü. Neyse. Allah'tan gözümüzden kaçmıyor. Neyse. Ee, bu arada abi hani biz konuştuğumuz yerde ha bayağı yeri geçiyoruz ya. Vallahi saman balyaları falan geçtik. Şu an ağaçları geçiyoruz falan. Bayağı iyiyiz yani. O şimdi cevherlere geldik. Mesela atıyorum Minecraft'ta Herobrine Seed'ini araştıracağız mesela. Minecraft'ta Herobrine'i araştıracağız. O sürümü, o seed'i bulup doğru seed'i, doğru, doğru tohumu seed'i bulup arkadaşlar e, video yapmamı ister misiniz? Yani ne kadar inansak inanmasak da hem bir heyecan, bir gergin olur. Bunu aynı şekilde G T A San Andreas falan da ve G T A Vice için yapmayı düşünüyorum. Bu arada bunu da yazın. Yani G T A serisinde de G T A gizemlerini araştırdığım videolar yapayım mı? Ben yapmak çok istiyorum bu arada. Çok güzel olur bence. Ee, yorumlarda yazın arkadaşlar. Kesinlikle yazın. Ben yapmayı düşünüyorum ama bunları tablet aldığımda özellikle yapacağım ki zaten tableti de alırım. Mesela G T A Vice için şu an yapabilirim. G T A Vice City için şu an yapalım çünkü G T A Vice City biliyorsunuz ki bitirdik. Ee, yüzde yüz save kurarım tableti aldığımda arkadaşlar ve sizlerle beraber e, araştırmalar yaparız. Bayağı güzel videolar olur. Hem bir izlenme, bilmiyorum ne kadar izlenir bilmiyorum ama hem bir güzel olur. Ee, o da güzel olur. Bu arada arkadaşlar he, çok konuşuyorum bu arada, fark ettim. Hani bayağı e, konu hakkında konuşuyorum çünkü konuşulacak çok konu var. Derken ben burada ne yapacağım lan? Şöyle atlasam. Allah Allah. Bir dakika bak. Ne yapacağım lan burada ben? Buraya çıktım. Hayır! Arkadaşlar geri döndüm ama size çok kötü bir haberim var. Ee, bir dakika lan. Ha, pardon olan dedim. Arkadaşlar şey dedim, baştaki yeri benzettim ha, şu arkadaki cevherleri görünce. Abi ulan var ya, anlık kalbim durdu. Anlık kalbim durdu. Anam dedim var ya, şimdi en baştan başlayacağız. Heh. Diyeceğim şey yaptım. G T A San Andreas serisi çok az izleniyor arkadaşlar. Yani yüz görüntüleme ulaşmıyor. Hatta bazı videoda yüz görüntüleme ulaşıyor falan geçiyor. E, arkadaşlar ya neden bunu özellikle G T A San Andreas için çok istiyorum? Çünkü G T A San Andreas'ı çok başlamamı istediniz. Yani ben de çok istiyorum. O yüzden G T A San Andreas'ı hani mesela çok fazla izlenme isteyemem. Çünkü hani e, yani şey e, şey olur, nasıl söyleyebilirim, hani şimdi isteyen izler, isteyen izlemez ama izleyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Bir e, like atmayı e, çok görmezse e, çok sevinirim. Çünkü hani normalde ben like istemem ama G T A San Andreas videoları çok güzel oluyor. E, ve hani özellikle hem nostalji oluyor hem her türlü iyi oluyor San Andreas video. O yüzden arkadaşlar özellikle San Andreas videolarına e, like atarsanız çok sevinirim. Çünkü her izleyen zaten bir like atsa, e, her izleyenden, yani daha doğrusu her izleyen iki üç kişiden biri like atsın yine iyi bir seviyeye ulaşır yani. Derken ben buradan ne yapacağım abi? Bu arada konuşacaklarım da bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aa, Lan o ama bak bunlar fake abi şimdi. Lan ben de diyorum iki saattir ben ne yapacağım abi, sen nasıl bir fake'sin ya. Vallahi abi o zaman bu slime bloğu da fake. Yani buraya çıkmak için lazım o. Ya fake ne var ya senin. Vallahi arkadaşlar bak bu beşinci, bak bunu gözden kaçırdık abi. En sonunda Allah en korktuğum şey oldu. Vallahi gözden kaçırdık ya, neyse. Ee burada ne yapacağız? Abi. Bu ne oğlum, tepede bir yerler falan var. Abi şey söyleyeceğim, ben burada ne yapacağım? Halı falan da yok yani. Acaba halı koyup da altına slime bloğu falan mı? Ee, hadi benim şimdi kafa durdu abi. Ben burada ne yapacağım abi abi ya? Abi. Ben burada ne yapacağım? Arkadaşlar ben burada ne yapacağım? Biri bir şey söyleyebilir mi? Ben burada ne yapacağım? Allah Allah. Ağaç bloğu var. Ee, tekrar oraya... Oğlum ne kadar saçma bir şey lan. Ben burada ne yapacağım harbi abi? Buradan atlan, atlanmaz abi. Atlanmaz. Bir blok üstte çünkü atlanmaz. Şuradan şöyle bir tekrar zıplayayım bir. Lan zıplayamadık ki, lanet olsun. Aa zaten bir de abi aa yo su bir işe yaramıyor dedim, suyla bir yerlere çıkabilir miyiz? Zaten suyla çıkacak bir yer yok ki. Nereden çıkarıyorum onu? Şöyle bir dakika, son bir uğraş yapacağım, sonra da videoyu bitireceğim. Zaten ben bunun devamını isterseniz çekerim. Ee, ben açıkçası çekmek isterim ama ya. Çok güzel çünkü. Şöyle atladım. E tamam, buraya gelmemiz bir kesin bir şey değil mi yani? Buraya gelmemiz gerekiyor. Abi şöyle. E tamam bunu da yaptık. E buradan sonra. E. Oğlum. Allah Allah. Ben harbiden burada kafam durdu arkadaşlar, ciddi söylüyorum ya. Şuradan şöyle atlasak. Oğlum bir şey olmuyor ki oradan öyle atlayınca. Ne oluyor ki? Neyse arkadaşlar bir dakika, G moda falan geçebiliyor mu abi? Bir dakika, G moda bir geçmeye çalışayım. Ya umarım geçiliyordur. G moda belki geçiliyor olabilir çünkü hani bu map eski bir map olduğu için belki G moda izin veriyorlardır derken vallahi izin veriyorlar. Abi ben ne yapacağım burada? Bura neresi mesela oğlum? Buraya nereden giriyoruz abi bakayım. Oğlum burası neresi? Buradan da çıkamam ki. Bir dakika, ben başka yerlere girdim şu anda. Aa, e tamam bir dakika lan. Eee beynim durdu. Bir dakika, ben buradan girdim mi farz edin. Aa ben buradan girdim aynen. Buradan böyle girdim. Ben burayı şurayı görmedim. Abi bence burada bir hata var ha. Bir dakika şurayı bir kırayım. Normal geçiyormuş gibi. Sanki ben buradan normal geçiyormuş gibi yapayım. Şurada da sanki... Oğlum burası hatalı mı ya? Ben bir şey kaçırdım. Aynen normal geçiliyor.
Abi yok, gerçekten bir hata var. Ben onu neyse buraya geçmiş sayalım abi. Şöyle e, G modu arkadaşlar ayarlayalım ve videomuzu bitirelim. Bu Nether'lı yerleri arkadaşlar, bu cehennem ateşli yerleri de diğer videomuza devam ederiz. S yapıyoruz ve checkpoint'u alıyoruz. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz o zaman. E, bu videoyu da hani bayağı hani çekmek yani çok istiyordum diyeceğim. Anlık oldu yani, hani sürpriz bir şey oldu. Ee, gerçekten bu videoyu çekerken eğlendim yani. Gerçekten zevk aldım. Özellikle hani Minecraft videosu da zaten Minecraft videolarında ben zevk alıyorum zaten, hani bayağı hani hoşuma giden bir oyun. Ben sevdiğim bir oyun olduğu için ve özellikle bu haritayı çekmek yani benim için bir gurur verici bir, yani benim için bir hani nasıl söyleyeyim bir hani şu oyundan bir videodan daha çok bir şey. Çünkü gerçekten bu benim nostaljik e, anlamına verir. Çünkü bu Mavi Slime'ın çektiği bu videoyu da arkadaşlar çok fazla kez izlemiştim. Ve bunun mobil versiyonu da olması çok güzel bir şey yani. Gerçekten benim hoşuma gitti. Neyse o zaman. E, o zaman bir dakika görüşürüz. Kendinize bakın ve bay bay. Allah öldüm, lanet olsun ya.